Şuraya atlayalım. İnşallah geri şuraya düşerim ya. O çok güzel olur vallahi. Şu çatıyı. Ya yapma ya. Neyse şuraya atlayalım bari. Ben buraya atlayabiliyorum ki. Dur lan şöyle yapalım. Bakayım. Oluyor mu? Allah Allah Allah. Oluyormuş. Denediğimiz güzel oldu. Allah belanı. Adam gelmiş buraya. Benim silahım yok. Ver şunu bana, ver şunu bana. Allah. Çok kötü adamlar var var ya. Ölme şansımız %100 yani. O kadar. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Oğlum adamlar çok var lan. Hepsi bana dalarsa ben ne yapacağım? Şurada birisi var. Geliyor mu bana doğru? Abi kesin öleceğim ya. Belli. Ya belli yani oğlum. Belli arkadaşlar. Şuna bak. Ölüyorum. Çok az kaldı. Canıma bakın. Ölüyorum.
Adnan dersini yap çabuk.
Aldım birini. Nerede o? Ben salak mıyım? Gel lan bıçaklayacağım seni. Bıçaklayacaktım oğlum. Ama ölmemiş lan. Ben şimdi. Üf, M416 var. Direkt al. Tabii M4 ile yani M416 ile yakın dövüş olmaz. Uzaktan atılır M416. Benim en sevdiğim silah zaten M416, bir de UMP arkadaşlar. İkisini çok kullanıyorum. Şunları bir lootlayalım yani. Mermi yok mu? Çok az mermimiz var. Arkadaşlar mermiler böyle çok gözüküyor ama aslında çok az. Birisi vardı orada. Bakalım. Sanki birisi var. Neyse görmezden geleyim. Belki önüme çıkar. Yukarı mı çıksak? Bak atış ediyorlar. Şöyle yapalım da şey olmasın. Kanka nerede oğlum? Her yerden ateş ediyor. Aha. Yok değilmiş. Özür dilerim. Şey sokuyorum size. Aldık değil mi onu? Ha.
Yok ki. Adamlar nerede oğlum? Bitti mi? Ne oldu adamlar? Öldü mü 2 saniyede? Daha yeni buradaydılar. İnşallah önüme çıkar ya. Ama inşallah da ölmem. Böyle diyorum da bir de üstüne ölürsem çok kötü olur. Utanırım yani. Utançlıktan ölürüm. Bak kıpırdıyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Allah Allah. Şunu alalım. Şunu alalım. Ondan sonra şunu alalım. Daha bir sürü mermimiz olsun arkadaşlar. Mermimiz olmayınca bıçakla dövüşürüz. Çak. Her yeri kontrol edin. Ne olur ne olmaz. Arıyorum arıyorum bulamıyorum abi. Adamlar nerede? Aha. Ateş ediyor birisi. Ama nereden? Direkt öldüreceğim. Kalınmasın diye. Bunu da aldım. Şunu bir çekelim. Şurada da adam var, duydum. Ateş etti daha yeni. Anne buldum. Ateş etti ya. 3 killim oldu. İyi iyi, bayağı iyi. Şöyle gördüm. Aldım. Allah. Bir yine var. Yok arkadaşlar, inşallah. Heh. Aldım. İkisini de aldım. Mermimiz çok azaldı be. Bir de burada bir sürü adam var.
Burada ben birisini baymıştım. Nerede bilmiyorum ama. Hiçbir şey göremiyorum ki. Keşke daha da iyi görüş açım olsa. Üf, şurada bayağı bir şeyler oluyor gördüğüm kadarıyla. Bayağı ama yani. Yani oğlum daha yeni herkes çatışıyordu. Ben aha tam burada şey gidelim hemen. Yok. Ha tam gördüm. Şunu bir öldüremedim lan. Dürbünüm yok ki öldüreyim. Tamam aldım.
Nasıl olmaz.
<coughs>
Ora
Pahalı Tuncay. Evet.
Lan.
Hastane orası biliyorum ben.
Nasıl?
Burası nereden biliyorsun lan?
Ben biliyorum yani sen ne sanıyorsun ben ya?
Biliyormuş.
Sen biliyorsun.
Biliyormuş biliyormuş.
Sen bensiz nasıl bir şey biliyorsun lan?
Evet biliyormuş baba. Sensiz ilk defa annem bir şey öğrendi. <laughs> Aha, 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 aha. Ya her yerden şey geliyor. Bir nokta bile görmüyorum abi ya. Direkt önüme falan çıkıyor. Bu arada burayı atladım olmuş. Tamam şurada da var. Tamam. 7 oldu.
Onu bırak içeceğim.
Çiçek.
Abi bir sürü kişi aldım. Vallahi bak 8 kill oldu.
Bırak artık.
Yat lan aşağı yat. Susacaksınız oğlum, babanız geldi. Ama mermimiz çok az.
Çağırma beni yanına.
Mermi arayalım. Gideceksiniz gidin. 20 tane yere gidecekler arkadaşlar yani. Allah Allah. Araba. Çok kişi olabilir, o yüzden UMP'ye geçiyorum. UMP arkadaşlar yakın mesafede çok iyi. O yüzden ben UMP'yi seviyorum. Var birileri burada da. Araba inmiş oraya bakın. Tamam da araba inmiş de nereye? Nerede adamlar? Aha. Tamam sen beni vurmaya çalıştın ama vuramadın. Ben vuramadım lan. Allah belanı. Hemen al şunu. Nerede lan? Adam kayboldu oğlum. Çok kişiler, o yüzden bu UMP'ye geçtim. Birisi daha var. Ama atladı lan. Neyle atladı? 11 kilim olmuş. İyi iyi, şu tekerlekleri patlatalım. Kaçmaya çalışmasın. Neyse şöyle gidelim. Ya kesin benim evi bir an basacaklar da. Ne zaman bilmiyorum. Ay araba alan geliyor arkadaşlar. Bayağı alan geliyor yani. Bak şunu öldür. Öldürdüm vallahi. Tamam gitmemiz lazım. Alan geliyor çünkü. Ama burada bayağı zaman geçirdik. Çünkü ben biliyordum alan o kadar sürede gelmeyeceğini bana. Şurada M416 mermisi varsa çıksın abi. Çünkü mermi alalım. Heh, tam çıktı. Bayağı çıktı hem de. Ama alan geliyor. Yemin ederim alan geliyor. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Şu arabayı alacağım. Şu arabayı almam lazım. Hemen alalım. Kaçalım buradan. Allah'ım inşallah ölmem ya. Birinci olayım. Çok istiyorum. Şuradan kaçalım arkadaşlar. Şöyle Allah be. Ya lütfen ya. Yapma abi ya. Ciddi misin ya?
Ya abi ya neyse, arabayla kaçacaktık arkadaşlar, neyse. Şöyle şuraya bir gidelim. Ortalara falan gidelim bence. Şunu da silelim şuradan. Çok az kişi kaldı arkadaşlar. O kişileri bulmaya çalışacağız şimdi. Ama şuradan ah işte ateş ettiler. Adam yapma ya. UMP'yi alacaktım abi. Ben biliyordum işte. Ya yapma ya. Adam benden önce aldı. İnşallah ölürsün. Bayılırsın yani. Yanlış anlamadım. Ana birinci olduk lan. Allah belanı birinci yaptı. Vallahi birinci olduk. Allah birinci olduk lan. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha da çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.